İyi ki almışız lan bu sandalyeleri. Yanımıza. Bak ne güzel göllerin kenarında oturuyoruz.
Şuraya direkt bağlıyorum.
Evet.
Ya var ya.
Berrak bir göl. Ne gölü?
Aygır.
Evet. Öyle içimden geldi. Öyle içimden geldi. Bu da benden olsun. Aygır Gölü'ndeyiz.
Aygır görürsünüz.
Yanımızda yine yine her zamanki gibi Döne Hanım,
Dön hanım.
Songül Hanım ve ben. Her zaman yaptığımız gibi su bulduğumuz yere <laughs> sandalyeyi koyup oturuyoruz.
Merhabalar.
Ayaklarımızı suya batırıyoruz. Karşıdaki dağ Süphan Dağı'nın eteği galiba.
Ha.
Emin değiliz ama Aygır Gölü Süphan Dağı'nın dağına yakın bir göl. Ee, volkanik göldü değil mi?
Bilmem.
Ha bak hani.
Volkanik bir göl.
Değil mi?
Öğretmenimiz volkanik göl dedi Döne Hanım. Gölün yüzeyi tertemiz. Böyle su, bu kadar berrak bir su bilmiyorum az yani. Böyle her yerde görülebilecek bir su değil. Bayağı berrak böyle. İlerilere kadar gidince ilerilerde berrak. Harika bir manzara. Saatlerimiz on sekiz sıfır üç. Günü bitirmeye az kalmışken bir Aygır Gölü yaptık. Aygır Gölü nerede? Sorusunun cevabını Songül Hanım'dan dinliyoruz. Evet Songül Hanım.
Ben burada ne yapayım? <laughs> Adilcevaz'dan beş kilometre ileride ya, çok yakın.
Aygır Gölü nerede? Arkadaşlarımıza cevap ver. Adilcevaz nerede?
Adilcevaz Van, Van'a bağlı bir ilçemiz.
Bitlis'in bir ilçesi.
Bitlis'in bir ilçesiymiş, pardon.
Ondan sonra bana geliyor.
Evet.
Burada şipidik şipidik sularla oynuyorum.
Şıpıdık şıpıdık şıpıdık. Şıbıdık şıbıdık şıbıdık.
Şöyle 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 kazıyorum.
Şıbıdık şıbıdık şıbıdık.
Buraya ben işaretimi bırakıyorum. Kazıyorum.
Döne Hanım, kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Güzel.
Biraz önce talihsiz bir kaza yaşadınız.
Ayağım kaydı gitti.
Aa, kendime bir taş buldum.
Evet, şimdi
Kendi fotoğrafını çekti.
Bir taş buldum.
renkli bir taş buldu Songül Hanım. Hemen odaklıyoruz taşa.
Bunu alacağım.
Taşı yanına alıp götürecek.
Aygır Gölü'nden alacağım bunu.
Aygır Gölü taşı.
Evet, buraya mı alacağım? Tamam. Ben sana da bulayım mı?
Aracımız var. Şimdi aracı göreceksiniz. Oradan inerken Döne Hanım feci bir kaza yaşadı.
Bir tane de sana bulayım ben. Bulabilirsem.
Çok feci.
Şu anda e, yerinden kalkamıyor.
İnanılmaz. O kadar yani. Güçle kaldırdım o.
Evet.
Buraya hiç geldi.
Manzaramız böyle işte arkadaşlar.
Bana da küçük bir taş veriyor. Aygır Gölü'nden.
Aygır Gölü'nde mola.
Buradan hadi be.
Buradan çıkıp Arin Gölü'ne gideceğiz. Ama çıkabilirsek. Çıkmak istemiyoruz ya.
Ne güzel taşın rengi değil mi lan? Çok güzel taş rengi. Benim hiç buradan çıkasım yok ha. Burada kalak. üç beş saat. Hatta burada yatabiliriz. Çadır getirseydik yatardık ha.
Su. Ayağım suyun altında.
İbrahim çadır getirseydik yatardık ha.
He, çok iyi olur daha.
Bura güzel.
Gerçekten.
Yatardık.
Karşıya bir çadır atardık.
Oha.
Ağaçların dibine.
Kocaman taş buldum lan. Bunu atayım mı şuraya?
Şu karşıya bir çadır kurup yatabilirdik ama biraz soğuk olurdu.
Şuraya atayım mı?
Ee, şey, şey yapalım ya. Bir dahaki tur çıktığımızda var ya.
Heh.
Yanımıza çadırımızı mutlaka alalım. Çadırımızı, uykutumuzu, malzememizi alalım. Canımız istedi mi çadır atarız. Böyle güzel bir yerden geldi.
Burası çok güzel. Burada atılabilirdi bak.
He.
Şurayı beğendim. Öyle içimden geldi.
Çok sakin. Evet. Öyle bir içimizden gelmişti. Şimdi kapatıyoruz artık. Yeter. Hadi bye bye. Ha, burada taş. Songül habire taş çıkarıyor.
Oha bu ne biçim taş lan?
Hı.